Merhaba sevgili öğrenciler, nasılsınız, iyi misiniz? Umarım hepiniz çok iyisinizdir. Bugün sizlerle 5. Sınıf İngilizce 3. ünitemiz olan Games and Hobbies, oyunlar ve hobiler ünitemizi işleyeceğiz. Hazırsak başlayalım. Bugün neler öğreneceğiz? Ünitemizin kelimelerini, konu anlatımımızda can ve can't, yapabildiklerim ve yapamadıklarım, likes ve dislikes, sevdiklerim ve sevmediklerim ve ünitemizle ilgili önemli kalıplarımıza bakacağız. Ünitemizin kelimeleriyle başlayalım. Do puzzle, yapboz yapmak. Do sculpting, heykel yapmak. Go camping, kamp yapmak. Go fishing, balık tutmak. Go hiking, dağ yürüyüşüne gitmek. Make origami, kağıt katlama sanatı. Play basketball, basketbol oynamak. Play blind man's buff, körebe oynamak. Play checkers, dama oynamak. Play chess, satranç oynamak. Play Chinese whisper, kulaktan kulağa oynamak. Play computer games, bilgisayar oyunu oynamak. Play dodgeball, yakan top oynamak. Play hangman, adam asmacı oynamak. Play hide and seek, saklambaç oynamak. Play hopscotch, seksek oynamak. Play football, soccer, futbol oynamak. Play marbles, misket oynamak. Play tag, ebelemece, elim sende oynamak. Play tennis, tenis oynamak. Play table tennis, masa tenisi oynamak. Play tic-tac-toe, sus oynamak. Climb mountains, dağa tırmanmak. Collect stamps, pul toplamak. Draw pictures, resim çizmek. Keepy uppy, top sektirmek. Read a book, kitap okumak.
Ride a bike, bisiklete binmek. Rollerblading, patenle kaymak. Scrabble, kelime oyunu. Skating, paten sürmek. Ice skating, buz pateni. Skip rope, ip atlamak. Swimming, yüzmek. Take photos, fotoğraf çekmek. Games and hobbies, oyunlar ve hobiler. Free time activities, boş zaman aktiviteleri. Spare time, leisure time, boş zaman. Indoor activities, içeride oynanan oyunlar. Outdoor activities, dışarıda oynanan oyunlar. Board games, masa başı, tahta oyunları demek. Evet çocuklar, ünitemizin kelimeleri bitti. Konu anlatımımız ile devam ediyoruz. İlk olarak can ve can't'e bakacağız. Birine bir oyunu oynayıp oynayamadığını sorarken can ile sorarız. Can you play hopscotch? Seksek oynayabilir misin? Cevabımız evet ise kısaca yes I can, evet oynayabilirim diyebiliriz. Uzun bir şekilde de yes I can play hopscotch. Evet ben seksek oynayabilirim diyebiliriz. Cevabımız hayır ise kısaca no I can't, hayır oynayamam diyebiliriz. Uzun bir şekilde de no I can't play hopscotch. Hayır ben seksek oynayamam diyebiliriz. Diğer örneklerimizi inceleyelim. Can you go hiking? Dağ yürüyüşüne gidebilir misin? Yes I can. Evet gidebilirim. Yes I can go hiking. Evet dağ yürüyüşüne gidebilirim. No I can't. Hayır gidemem. No I can't go hiking. Hayır dağ yürüyüşüne gidemem. Can Ece she play table tennis? Ece masa tenisi oynayabilir mi? Yes she can. Evet oynayabilir. Yes she can play table tennis. Evet o masa tenisi oynayabilir. No she can't. Hayır oynayamaz. No she can't play table tennis. Hayır o masa tenisi oynayamaz. Can Satoshi collect stamps? Satoshi pul toplayabilir mi? Yes he can. Evet toplayabilir. Yes he can collect stamps. Evet o pul toplayabilir. No he can't. Hayır toplayamaz. No he can't collect stamps. Hayır o pul toplayamaz. Can Helena play tic-tac-toe? Helena sos oynayabilir mi? Yes she can. Evet oynayabilir. Yes she can play tic-tac-toe. Evet o sos oynayabilir. No she can't. Hayır oynayamaz. No she can't play tic-tac-toe. Hayır o sos oynayamaz.
Şimdi de likes, sevdiğim şeylerden bahsedeceğim. Öncelikle birine bir oyunu ya da hobiyi sevip sevmediğini sormayı öğrenelim. Birine bir oyunu ya da hobiyi sevip sevmediğini do ya da does ile sorarız. Do you like playing football? Futbol oynamayı sever misin? Do you like skipping rope? İp atlamayı sever misin? Does Yusuf like playing basketball? Yusuf basketbol oynamayı sever mi? Does Elif like reading books? Elif kitap okumayı sever mi? Gördüğümüz gibi do ya da does ile birine bir şeyi sevip sevmediğini sorabilirim. Örneklerde de gördüğümüz gibi birine ya da başka birinin bir oyunu, hobiyi sevip sevmediğini sorarken do ya da does ile sorarız. Eğer öznemiz I, you, we, they ise do, eğer öznemiz he, she, it ise does ile sorarız. Do they like swimming? Onlar yüzmeyi severler mi? Does Esila, she like playing hopscotch? Esila seksek oynamayı sever mi? Eğer cevabımız evet ise sevdiğimiz oyunlardan bahsederken like, love, enjoy fiillerini kullanırız. Örneğin ben satranç oynamayı seviyorum demek istiyorum. Nasıl söylerim? I like playing chess. Ben satranç oynamayı severim. Burada play oynamak fiilimize ing takısı getirdik. Like, love ve enjoy'dan sonra fiil gelirse fiile ing takısı getiririz. Örneklerimizi inceleyelim. I like playing computer games. Bilgisayar oyunu oynamayı severim. You like going camping. Sen kampa gitmeyi seversin. She likes taking photos. O fotoğraf çekmeyi sever. He likes riding a bike. O bisiklete binmeyi sever. Buradaki örneklerimizde bir farklılık var. I ve you öznelerimizden sonra like fiilimiz ek almamış. Ama he ve she öznelerimizden sonra like fiilimize s takısı gelmiş. Demek ki I, you, we, they öznelerimizden sonra fiilimiz takı almaz. Ama he, she, it öznelerimizden sonra fiilimiz s takısı alır. Örneklerimizde de gördüğümüz gibi she likes taking photos. He likes riding a bike. Peki neden he, she, it öznelerimizden sonra s takısı getiriyoruz? Çünkü biz burada geniş zamanda bir cümle kuruyoruz çocuklar. Geniş zaman genelde yaptığım eylemlerden bahsederken kullandığım zamandır. Burada sevdiğimiz şeylerden bahsederken de geniş zaman kullanıyoruz. Onun için he, she, it öznelerimden sonra like fiilime s takısı getirmeliyim.
We like skating. Biz paten kaymayı severiz. I like reading books. Ben kitap okumayı severim. Ömer, he likes playing soccer. Ömer futbol oynamayı sever. Hazal, she likes skipping rope. Hazal ip atlamayı sever. Evet, şimdi de dislike, sevmediğim şeylerden bahsetmeyi öğreneceğim. Biri bize bir oyunu ya da hobiyi sevip sevmediğimizi sorduğunda eğer cevabımız hayır ise sevmediğimiz oyunlardan bahsederken dislike, don't ya da doesn't like, don't doesn't love, don't doesn't enjoy. Eğer nefret ediyorsak hate fiillerini kullanırız. Örneğin biri bana "Do you like playing dodgeball?" diye sordu. Sen yakan top oynamayı sever misin? Yakan top oynamayı sevmiyorum demek istiyorum. Nasıl söylerim? I don't like playing dodgeball. Ben yakan top oynamayı sevmiyorum. Burada play oynamak fiilimizi yine ing takısı getirdik çocuklar. Cümlemiz olumsuz da olsa like, love ve enjoy'dan sonra fiil gelirse fiile ing takısı getirmeyi unutmayalım. Şimdi diğer örneklerimizi inceleyelim. I don't like going fishing. Ben balık tutmaya gitmeyi sevmem. They don't like making origami. Onlar origami yapmayı sevmez. He doesn't like drawing pictures. O resim çizmeyi sevmez. She doesn't like playing tag. O elim sende ebelemeci oynamayı sevmez. Yine burada da örneklerimizde bir farklılık var çocuklar. I ve they öznelerimizden sonra don't, he ve she öznelerimizden sonra doesn't gelmiş. Sevdiğimiz şeylerden bahsederken olduğu gibi sevmediğimiz şeylerden bahsederken de geniş zaman kullanırız. Ve geniş zamanda olumsuz cümle yaparken eğer öznemiz I, you, we, they ise don't, eğer öznemiz he, she, it ise doesn't gelir. He doesn't like drawing pictures. She doesn't like playing tag. Burada dikkat etmemiz gereken bir diğer önemli noktamız ise eğer cümlemizde does veya doesn't varsa he, she, it öznelerimizden sonra fiilimiz s takısı almaz. Zaten does yanında s takısı getirmiştir. Şimdi diğer örneklerimizi inceleyelim.
Does Ege like collecting stamps? Ege pul toplamayı sever mi? No, he doesn't. Hayır, sevmez. No, he doesn't like collecting stamps. Hayır, o pul toplamayı sevmez. Does Dilara like playing checkers? Dilara dama oynamayı sever mi? No, she doesn't. Hayır, sevmez. No, she doesn't like playing checkers. Hayır, o dama oynamayı sevmez. Gördüğümüz gibi he, she, it öznelerimizden sonra fiilimiz sadece olumlu cümlede s takısı alır. Olumsuz ve soru cümlesinde fiilimiz s takısı almaz. Dislike ile ilgili diğer örneklerimizi inceleyelim. I dislike playing tag. Elim sende oynamayı sevmem. I don't like playing tag. Elim sende oynamayı sevmem. Dislike ve don't like aynı anlama gelir çocuklar. Sevmemek. Alican dislikes board games. Alican tahta oyunlarını oynamayı sevmez. Alican doesn't like playing board games. Alican tahta oyunlarını oynamayı sevmez. Ünitemizle ilgili diğer önemli noktalarımıza bakıyoruz çocuklar. Ünitemizle ilgili önemli sorularımız. What's your favorite game? Favori oyunun ne? What are your hobbies? Hobilerin neler? What do you like to do? Ne yapmaktan hoşlanırsın? Ne yapmayı seversin? Which games can you play? Hangi oyunları oynayabilirsin? Which games can't you play? Hangi oyunları oynayamazsın? Bunlar da ünitemizle ilgili önemli soru kalıplarımız çocuklar. Bugünkü dersimizde öğrendiklerimizle kendimizden bahsedelim. Hello, I'm Tuana. I'm at 5th grade. I study at Atatürk Secondary School. My favorite games are hide and seek and blind man's buff. I can play chess and checkers, but I can't play soccer and dodgeball. I like playing hangman, but I don't like doing sculpting. My best friend Ezgi likes playing table tennis, but she doesn't like going hiking. She can draw pictures, but she can't play marbles. We have different hobbies, but we have lots of fun together. What about you? Tuana burada ne demiş arkadaşlar? Merhaba, ben Tuana. 5. sınıftayım. Atatürk Ortaokulu'nda okuyorum. Favori oyunlarım saklambaç ve körebe. Satranç oynayabilirim, dama oynayabilirim ama futbol ve yakan top oynayamam. Adam asmacayı severim ama heykel yapmayı sevmem. En iyi arkadaşım Ezgi masa tenisi oynamayı sever ama dağ yürüyüşüne gitmeyi sevmez. O resim çizebilir ama misket oynayamaz. Biz farklı hobilere sahibiz ama birlikte çok eğleniyoruz. Senden ne haber? Sizler de örnekteki gibi kendinizi kısaca tanıtıp yapabildiğiniz, yapamadığınız, sevdiğiniz, sevmediğiniz oyun ve hobilerden yorum kısmında bahsedebilirsiniz çocuklar.
Evet çocuklar, Games and Hobbies ünitemizi işledik ve bitirdik. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. My Daily Routines ünitemizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.